Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi bazıları beni eleştirmiş. Arkadaşlarım vasıtasıyla bir siteden para kaybettik dedi. Şimdi arkadaşlar bakın, bizim burada sepet yapmamızın amacı zaten kar etmek. Burada ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Ben neyi kabul etmiyorum biliyor musunuz? %80'im benim LUNC'ta arkadaşlar. %80'im LUNC'ta, %19'um XLM'de. %1'lik bir paket kalıyor elime. %1'lik bir paket. BCT'yi zaten şeyden aldık biz. Biz zaten ön satıştan aldık. Bu fiyatları falan bilmeden ön satıştan aldık. Bu BCT'nin gidecek daha çok fazla yolu var. Market cap'leri 100 milyon dolarları geçer bu kripto paranın. Bakın yani bu anlatmaya çalıştığımız şey şu. Şimdi ben bakıyorum abi fonlarıma. Diyorum ki yani burada nasıl bir zarar etmiş olabilirsin? ICO'dan bir coin alırken 100 dolarlık alırsın. En fazla 1000 dolarlık alırsın değil mi? Biz biraz daha fazla aldık. Biz hani ona nazaran biraz daha fazla aldık. Hadi 100 dolarlık aldın. 70 dolar bundan zarar ettin. 1000 dolarlık aldın. 700 dolar bundan zarar ettin. %30'da diye düşünüyorum. 700 dolar zarar ettim bundan. Abi bunun %80 bandında 100 bin dolar yatırıyorsan 80 bin dolarım Terra Classic'te. Terra Classic şu anda ne kadar karda abi? Ben zaten 0.9 maliyet var. %70 karda. 80 bin doların %70 ne yapar? 50 bin dolar civarında para yapar artı da. Şimdi bazı şeyler yanlış anlaşılıyor ama yani bak burası 50 bin dolar karda. Burası Stellar'ı kaçtan aldınız abi siz? Kaçtan aldınız? Burası 6x karda. %19'um Stellar'da 19 bin dolar diye düşünürsen, kaba hesap 20 bin dolar diye düşünürsen 5,5 katında şu anda. Bunu da birden hesaplıyorum. Yani bunun maliyeti 9. 0.09 maliyeti var bunun. 6x'ten hesaplarsan bunu ne yapar abi? 20 bin dolar 6x'ten 120 bin dolar yapar. 100 bin dolar da bundan kardasın. 50 bin dolar bundan kardasın. 150 bin dolar. Bundan 1000 dolar para kaybetmişsin. Bana diyorsun ki yani bir siteden para kaybettim ben. Kardeşim sen bakmıyorsun ki. Ben ne yapayım yani burada %80'im LUNC'da diyorum. %19 XLM'de. Benim fonlarım 150 bin dolar artı da. Artı bir de referral coin ekledi. Referral coin de yürüyor gidiyor. O da ayrı bir konu. Bak referral coin de yürüyor gidiyor. Bundan da bayağı para kazandık. Bakıyorum bir site, yani bütün mal varlığını bir siteye mi yatırdın? Sepet yapmanın amacı bu zaten abi. Bak Ben her zaman şeffaf bir adamım. Yani bir şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bakın bir sektörde bir tarih verdiysem o tarih gelmediyse bunun gelmeyeceği demek anlamına gelmiyor. Burada parayı tutan başka şirket, Terra Classic başka şirket. Bu parayı tutan şirketin Terra Classic'e para yatırmasını öngördüğümüz tarih anlamına geliyor. Yani bu ne demek oluyor? Yani er geç bu para girecek. Bunun için ayrıldıysa, bu coin için ayrıldıysa er geç bu para girecek. Belki 100 milyon 100 milyon sokuyor. O kendi kafasına göre takılıyor yani o şirketler. 5 milyar doları bir anda da sokabilir. Kasım'dan önce de sokabilirdi. Kasım'dan sonra da sokabilir. Bu o adamın özgür olarak yatırım yapma isteğine bağlı. Ama biz de bunun bilgisi var. Terra Classic yürüyor. Şimdi şunu da kabul etmiyorum abi. Onu da söyleyeyim size. Bitcoin 90 bin dolarda, 95 bin dolarda, 60 bin dolardan 95 bin dolara kaç yükselir abi? Hadi %30 yükselsin. Bitcoin çok yükselmiş ya, yani Bitcoin 100 bin dolara gelmiş ya. Sanki herkesin elinde bir tane Bitcoin var. Bitcoin'i 100 bin dolara gelmiş, para kazanmış. Bakın arkadaşlar, burada biz buradan %70 kazandık. Yüzdelik dilimde şunu anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin'den sen %30 kazanabilirsin. %40 kazanabilirsin Bitcoin'den sen. Bakın bir ayda %70 kazanmışsın Terra Classic'ten. Hepimizin alım maliyeti aynı değil mi abi? Hepimiz başından beri bu yolun yolcusuyuz abi. Biz 0.309, 409'dan almadık mı bu coin'i? Hep birlikte. Biz bunu 2 yıldır elimizde tutmuyoruz mu zaten patlayacak diye? Tutmuyoruz mu abi? Tutuyoruz. Benim 409'dan hiç bozmadığım Terra Classic gördü şimdi. Şimdi benim karım burada 50 bin dolar civarında. Ben bunu beklemiyorum. Bu ayrı konu. Ben 2 tane sıfır bekliyorum. 2 tane sıfır atmasını bekliyorum. Artık hayatımın kurtulmasını bekliyorum. Bu 50 bin dolar karda. Bu 100 bin dolar karda hala devam ediyor. 100 bin dolar karda hala devam ediyor. Bu zaten karda. Bunu bir hafta önceki videomu izleyin sen abi. Burada 4-0 kaç yazıyor? Burada 4-0-2 yazıyor bak. Bir hafta sonra 5x artmış bu. Referral karda, bir site zararda. %50, %60. Ya bu kadar iyi şey varken sepetin amacı bu zaten. Yani hepsi %500 karda, %1000 karda olmayacak. Bazıları kazandıracak, bazıları bekletecek. Bu bekleteceğin senin en küçük proje olmuş. Niye en küçük proje? Bir siteyi sen ICO'dan aldın, fiyatını görmedin ki alırken. Ama aldıktan sonra listelendi değil mi? Yoluna devam ediyor. O zaman bir yıl sonra, 2 yıl sonra bunun da ekmeğini yiyeceksin. Karda devam ediyoruz. Sürekli karda devam ediyoruz. Yani şunu abi bak, şu teşekkürü önce dersin ki ya kardeşim işte Lunch'tan, XLM'den, referalden ben parayı kazandım. Ama bir siteden ben zarardayım. Bu kendi şeyiniz değil mi? Şimdi bu sizin Kendi düşünceniz. Düşünceniz değil, bu gerçeklik. Bir siteden para kaybettin. Ama bir siteye sen zaten ICO'dan girerken 100 dolar 1000 dolar giriyorsun. Ne kadar kaybetmiş olabilirsin? 100 bin dolar mı attın yani bir siteye? ICO'dan. Yani ICO'dan bu kadar para yatıramazsın zaten. Bizim girdiğimiz coinlere bakıyoruz abi. Baktığın zaman ben bakıyorum ki bak ben kendi sepetime bakıyorum, hesabımı yapıyorum. Ben 150 bin dolar civarında kardayım abi. 150 bin dolar kardayım ben. Bakıyorum ya işte bir sitede öyle gitti. Ya bir sitede de bir zahmet yani bak 150 bin dolar nereden kar edeceksin sen zaten? Yani bu miktarı nasıl kar edeceksin? Hani düşünsen ki ya bu yürüyor. Bak bu bizim söylediğimiz işte dün gelmedi, o tarihte gelmedi. Bizim söylediğimiz şey 27 Kasım'da yüklemediler diye. Biz onu söyledik sadece. Yoksa Terra Classic'in düşeceğinden değil. Terra Classic niye düşsün? Zaten yıldız tokeni buranın. Bütün hepsinden fazla kazandıracak. Stellar, Miteller altında kalacak onun. Bu 6x'te devam ediyor. Bizim arkadaşlar yapmaya çalıştığımız şey bizim gerçekten biz boğa sezonlarında iyi para kazanıyoruz. İyi para kazandığımız için çok iyi projelere yatırım yaptığımız için iyi para kazanıyoruz. En risklisine yatırım yapıyoruz ama en iyi patlayabilir şekilde kripto paraya yatırım yapıyoruz. Bu yarın 100x gittiğinde benim 100 bin dolarlık kazancım 10 milyon dolarlık kazanç olacak. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu anlatıyoruz. Zaten benimle birlikte olan kişiler bunu biliyorlar zaten. Kendi cüzdanında görüyor artışları. Yani burada boğa sezonuna ne zaman gireceklerini de bildiler. Kasım'da dedim. Ne zaman gireceklerini de bildiler. Ne zaman boğa sezonunun Haziran ayı civarında da bitmesini bekliyoruz. Yani o Haziran ayında tepe noktaya ulaştığı zaman bu kripto paralar patır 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 yükselecek, yükselecek. Ondan sonra biz satacağız. Ondan sonra Haziran'da çıkacağız. Bu kadar basit yani olay. Yani işte bir site yükselmemiş. Abi bir zahmet olsun yani o kadar da, anladın mı ya? Oradan da bir kaybet. 700 dolar 1000 dolar kaybet ondan da. Olur yani. Bak abi bu projeleri ben anlatmaya çalışırken bu arada referral de bak hala bunu referali her çektiğim videoda buraya koyacağım. Fiyat kanıtı diye. 0.301'de arkadaşlar iki video önce 7.5'taydı. Bakabilirsiniz fiyata. Fiyatını inceleyin diye de koyuyorum. Ondan iki video önce de 5'teydi. Ondan bir hafta önce de 402'deydi fiyatı. Yani bundan yaklaşık 2 hafta öncesinden bu zamana 5 kat artmış. 5 kat. Ya o zamandan bu zamana niye? Yeni kurulmuş bu zaten. Bu coin'in kurulma zamanı 26 gün önce. Bu coin zincirde kuruldu. Patır kütür patır kütür yürüyor şu anda. Ondan sonra gidecek bir yerlerden patlayacak. Ondan sonra taban algoritması anlamında bu coin Bitcoin'in yerine yapılmış bir kripto para birimidir. Hiç kimse, hiç kimse şöyle düşünmesin. Bitcoin hiçbir zaman tahtından edilemez diye düşünmesin. Niye biliyor musunuz? Bitcoin'in kaç kullanıcısı var? 400 milyon kişi. Bitcoin'in kullanıcı miktarı. Hesap miktarı değil, kullanıcı miktarı. 400 milyon kişi. Şimdi bu coin'in dağılım oranlarına baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Bitcoin'in hareketlerini taklit ediyor. Yani diyor ki, yani başladığı zamanı da taklit ediyor. Bitcoin'i taklit ediyor. Taklitler aslını yüceltir derler ama bunun farklı bir yazılımı var. Farklı bir algoritması var. Burada mesela şu anda siz baktığınız zaman burada bütün ülkelerde sosyal medyalarda insanlar birbirine bu coin'i yaymaya başlıyor. Bu yüzden yarın bir gün baktığınız zaman buradaki adetlerin arttığını, bak buradaki alım adedi her zaman satım adedinden fazla olacak. Çünkü sadece alan satabiliyor bunu. Mining diyor, reklam diyor ama insanlara anlatmadıkları bir şey var. Adam kendi coin'ini Solana'dan yüksek gördüğü için Solana ile ödeme yapıyor. Bunu da aradaki vergilerden karşılıyorum diyor burada white paper'ında. Anlatabiliyor muyum? Buradaki mesele bu. Yani referral coin her türlü, her türlü. Burada ben şunu da söyleyeyim. Buradaki market değeri sürekli yükselen market değeri 3 ay içerisinde 100 milyon doları geçmezse, bak bu market değeri 3 ay içerisinde 100 milyon doları geçmezse ben kapatır giderim abi. Ha ben de hiçbir şey bilmiyormuşum der, defolur giderim. Yani bu kadar açık konuşuyorum. 100 milyon doları geçmezse market değeri 3 ay içinde. 26 gün oldu. Sıfırdan başladı market değeri. Şu anda 10 milyon. Bir ayda 10 milyon. 3 ay sonra 100 milyon olacağını düşünüyorum ben. Bu benim tahminim. Olmazsa da ben gereğini yaparım zaten. Beni bilen bilir. Olmazsa da ben gereğini yaparım. Diğer proje ADPanel. Şimdi bu AdPanel'i niye biliyor musun? Bak burada çok büyük bir pasta var.
Bu pastayı link kısaltma siteleri yiyor. Link kısaltma siteleri diyor ki sana buraya diyor kısa yolu gir, gönder bize, biz sana işte dolarla ödeme yapalım ya da başka bir para birimiyle ödeme yapalım. Ama burada şöyle bir eksik var. Tüm dünyaya yayılmadığı zaman mesela Çin'den ödeme alacak ya da Hindistan'dan ödeme olacak. Güney Kore'den ödeme olacak. Rusya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan ödeme alacak bu adam. Bunların hepsinin para birimi farklı. Kripto para zaten merkezi yani ortak bir para birimine dönüştürebilmenin bir yolu zaten. Bitcoin tüm dünyadaki ortak tek kripto para birimi olarak zaten yükseliyor. O yüzden altının yerine düşünülüyor şu anda. Ama ödemelerde de yerini alacak. Burada da sistem şu. Diyor ki kardeşim diyor bu link kısaltma siteleri var. Link kısaltma siteleri, link kısaltma siteleri büyük bir pastayı bölüşüyor internetten. Bu da kripto para olarak ödeme yapan ilk kripto para birimi olacak AdPanel'de gelince. AdPanel'in linkini ben aşağıda vereceğim size. Bakmak isteyenler bakabilir. Bu AdPanel bütün link kısaltmaları. Adam mesela sana bir tane şey veriyor. Link veriyor sana. Diyor ki işte youtube.com bilmem ne. Sen onu giriyorsun, kısalttığın zaman araya bir tane reklam yerleştirebiliyor. Bu reklam yerleştirdiği zaman adam oradan ödeme alıyor. Oradan ödeme aldığı zaman sana ödeme yapıyor. Oradan 10 alıyor, sana 1 ödüyor mesela. Bu şekilde reklam ödemeleri alabiliyor. Bu pasta internet dünyasında çok büyük. Bende yok. Bende linkleri direkt veriyorum mesela. Bu pasta çok büyük. Bu pastanın en büyük tarafı ne biliyor musunuz? Kripto paraya geçince Rusya'dan, Çin'den, Güney Kore'den, Avrupa'dan, Rusya'dan, Amerika'dan nereden reklam gelirse gelsin aynı para birimiyle kolay bir şekilde ödeyebilecek. Sen de bunu borsadan bozdurup çekebileceksin hesabına, bu kadar kolay. Ama şimdiki şartlarda nasıl oluyor? Şimdi mesela diyor ki işte bir tane siteden, short'tan buradan diyor işte benim videomu kısalttım, ben para kazandım. Ne kadar? 10 dolar. Tamam, çekmek istiyorsan diyor Amerika'dan işte buraya parayı transfer etmen gerekiyor. Bu transfer süreçleri var, bilmem neler var. Ha geliyor mu? Ya bazen geliyor, bazen donuyor, bazı şeyler oluyor ama sen ona müdahale edemiyorsun. Ama kripto para olunca pat pat her şey çözülüyor. Bu kadar basit. O yüzden ICO süreci, ICO mantıklı. AdPanel'in ICO'su mantıklı. Bakmak isteyenler varsa aşağıda linkini vereceğim. Bakmak isteyenler AdPanel'e bakabilir. Burada tabi Biz şenleniyoruz. Niye şenleniyoruz? Abi bizim bak Terra Classic'te bizim yatırımımız sıfırları sileceğini bildiğimiz bir proje. 2 yıldır da beklediğimiz bir proje. Beni şu anda izleyen herkes muhtemelen 2 yıldır takip ediyordur zaten. Ha burada yürüyecek abi, tamam mı? Yürüyecek. Yani Terra Classic'in yürümesi Bitcoin'den, Ethereum'dan, diğer kripto para birimlerinden çok çok yüksek olacak. 100x'ler havada uçuşacak Terra Classic'te. Ama bunu belirli bir operasyon içerisinde bunu belirleyerek yapıyorlar. Yani yapan kişiler bunlar zaten bu kripto para birimini daha önce çökertip bak yıllarca bu proje tasarlanıyor arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz ki ya işte hata oldu, oradan oldu, buradan oldu, o çöktü, bu gitti. Hata mata olmuyor. Yatırım şirketi giriyor, diyor ki kardeşim diyor böyle bir proje var, merkeziyetsiz finans, merkeziyetsiz finansı 1 dolara bağlamış, bu proje böyle işliyor, bu şekilde yapılıyor, biz bunu kendimize entegre edebilir miyiz? Ya da tüm dünyaya entegre edebilir miyiz? Bunu entegre etmek istesek biz bunun sahibine ulaşmak zorundayız. Doğru mu? Bunun sahibine ulaşmak için de biz bu kripto parayı toplayıp sistemini ele geçirmemiz gerekiyor. Terra Classic meclis mantığıyla çalışıyor. Yani sen Terra Classic'e bir darbe yaptığın zaman meclise kendi adamlarına sokabilirsin. Niye? Coin sokarsın. Mesela 30 tane adam sokmak istiyorsun kendin yatırımcı olarak 30 tane adam sokmak. Bu coin'i batırırsan sen bütün fazlalık coin'leri toplarsan içeriye adam sokabiliyorsun. Bu şekilde istediğin şeyi de yapabiliyorsun içeride. Doğrulayıcılar senin teklifini onaylarsa yukarı gidiyor, onaylamazsa aşağı gidiyor, onaylamazsa kendi devam ediyor. Bu sistemi buradan çökerttiler, aldılar. Şimdi bu boğa sezonuna patlatacaklar. Bu kadar basit. Patlatacaklar. Biz de buradan ekmeğimizi yiyeceğiz. Keyfimize bakacağız. Haziran'da da kapatacağız. Kendimize iyi bir rahatlık vereceğiz yani. Burada Stellar yani çok kişi, çok kişi var. Yani burada ben XRP'yi de söyledim bu arada. Ama XRP'ye yatırım yapmadığımı da söyledim. Stellar'ın daha fazla gideceğini düşündüğümü söyledim. Neredeyse aynı gidiyorlar ama Stellar daha fazla gidecek. Bunun nedeni de Pi Network arkadaşlar. Pi Network'ün biz bu yıl bitmeden çıkacağını düşünüyoruz. Çıkacağını derken açığa çıkacağını, her yerde listeleneceğini ve Pi Network'ün bir patlama olacağını düşünüyoruz. Bunu da şöyle kanıtlayayım. Mesela Notcoin çıktığında Toncoin'in fiyatı 6 kat arttı arkadaşlar. Notcoin çıktığında Toncoin'in fiyatı arttı. Niye? Zincirini kullanıyor diye bu kadar adam. Şimdi 55 milyon kişi var Pi Network'te. Stellar'ın zincirini kullanacak. Kaç kat artacak? 6 kat artsa 3 dolar. Aldığım fiyat ne? 0.09.
Tertemiz. Bak benim verdiğim coinler tertemiz abi. Tertemiz. Ne olacak burada? 3 dolara gelecek, 5 dolara gelecek. Yapıştır gitsin. 3 dolara gelse 30 kat, 50 kat, 70 kat. Ya bunu da yükseliş, bunu da yükseliş abi. Benim tahmin ettiğim kadarıyla Stellar'da yükseliş 100x'e yakın olur. Ya şu anda zaten 6x'te bir 30x daha gidince 100x oluyor zaten. Nasıl bir hesap oldu ya? Yo. 20 17 kat falan artsa 100x yapıyor zaten bu. Neyse, buna gelelim. Bunun girmesi gereken fiyatları, yakılması gereken arzları, bunda o kadar fazla iş var ki yapılmaya başladığı anda Terra Classic'i bir daha kimse tutamayacak. Zaten çok yakın bir zamanda bekliyorum. Yine de bu sefer tarih vermeyeyim, en azından yanılmayayım diye bir tarih vermiyorum. Referral boncuk. Boncuk abi yani. Yani bunu zincir çıktığından 2-3 gün sonra verebilen adam gerçekten arkadaşlar çok kıymetli. Yani insanlar düşünebilir. Yani insanlar bunu zor satın alır. O ayrı konu. Zaten zincirden satın almak başlı başına bir proje. Bir olay yani. Ama herhangi bir Solana cüzdanını indirip buradan takas seçeneğinden şu kontrat adresini kopyalayıp alabiliyorsunuz. Ha, bunu yapmak biraz zor. Biraz zor ama bunu zaten yapabilen bilen insanlar kazanıyor parayı abi. Ha burada şimdi 10 milyon dolar. Ben burada her şeyi açtığımda, her bu videoyu açtığımda buraya bir ücret kanıtı koyuyorum. Market cap'i 10 milyon dolar. Bu coin 3 ay içerisinde 100 milyon doları geçecek diye de buraya iddia ediyorum. 100 milyon doları geçmezse de ben bu kanalı kapatırım abi. Bu kadar basit. Bu kadar basit. 100 milyon doları geçmezse ben bu kanalı kapatırım. Ne geldik? BCT aşağı gidiyor. Daha aşağı gidiyor. Aşağı gittikçe aşağı gidiyor. Süresi var mı? Var. Yeni çıkmış bir kripto para birimi. Beklemek gerekiyor. Sabır gerekiyor. BCT patlayacağı zamanı zaten kendisi ayarlıyor. Bunun zaten Amerika'dan yatırım almama gibi bir şansı yok. Yatırımlarını içeriye sokmuyor. Boğa sezonundan önce yatırımları içeriye sokup fiyatı çok çok yukarılara çekeceğini düşünüyorum ben. Bilginiz olsun. Bunda da aynı şekilde, yani aynı şekilde düşünüyorum. Aynı şekilde düşünüyorum. AdPanel'de bir ICO'dur. ICO'da bir yatırım tavsiyesi değildir. ICO'dur. Bundan 60 kat, 70 kat para aldığımız da oldu. Bir City gibi böyle %50, %60 aşağıda kalan da oldu. Ne olursa olsun verdiğimiz ICO'lar bir yerlerde listelendi, borsalarda listelendi, bir şeyler yapmaya çalıştı.
100 dolar atarsın, 50 dolar çekersin. 100 dolar atarsın, 1 milyon dolar çekersin. O da projenin ne kadar fazla yatırım aldığına bağlıdır. Kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. ADPANEL böyleydi. Linkini aşağıda vereceğim. LUNC güzel gidiyor. LUNC'un önünden sıfır atmasını bekliyorum artık. Stellar zaten 6x'te, yani bu da daha ne olabilir şu anda? Daha boğa başlamadı arkadaşlar. Daha boğa başlamadı. İnsanlar şu anda boğanın başladığını sanıyor ama daha boğa başlamadı. Boğanın öncesi şu anda. Referral 2-3 hafta öncesine bakarsan 20 katında. 2-3 hafta önce yakalayamadıysan da şimdi gördüğünüz fiyatta 3 ay sonra da 100 milyon dolarları burada konuşuruz. Herkes ağzını açık izler. Bugün 10 milyon dolardayken ben söyleyeyim. Benim üstümden geçsin. Çünkü bu benim görevim zaten. Eğer zincirde kaliteli bir kripto para birimi varsa, gerçekten Bitcoin'i geçeceğini düşündüğüm bir kripto para birimi varsa bunu söylemek benim görevim abi. Yani bu Solana tabanında nasıl alırsın, nasıl yaparsın, zincirle işte nasıl yaparsın, nasıl alınır diye bir video çektim. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önceki videolarımda var. Referral nasıl alınır diye. Oradan kolay bir şekilde alabilirsiniz. Telefonunuza program indirerek kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.